Stres genelde büyük olaylardan değil, günlük hayatta fark etmeden yaptığımız küçük hatalardan birikir. Bu videoda, gün içinde farkında olmadan stresi artıran 10 basit ama çok yaygın hatayı paylaşacağım. Bunları düzeltmek gerçekten büyük fark yaratıyor. Destek olmak için beğen ve abone ol. 10 numara. Güne telefona bakarak başlamak. Daha uyanır uyanmaz beyninize onlarca bildirim ve bilgi yüklenir. Bu, günün ilk dakikasında kortizolü yükseltir. 2 ila 3 dakika sessiz başlangıç bile çok etkili. 9 numara. Aynı anda birden fazla işe başlamaya çalışmak. Çoklu görev verimi düşürür, stresi artırır. Beyin aynı anda sadece bir işe odaklanabilir. 8 numara. Gereğinden fazla kahve içmek. Kafein anlık enerji verir ama fazlası kalp ritmini ve kaygıyı artırır. 2 bardaktan sonrası çoğu kişiyi strese sokar. 7 numara. Gün içinde hiç ara vermeden çalışmak. Beyin mola vermeden odaklanamaz. Kısa molalar alınmadığında hem stres hem yorgunluk artar. 6 numara. Küçük işleri sürekli ertelemek. Ertelenen her iş zihnin arka planında açık bir sekme gibi kalır. Yapmalıyım hissi stres oluşturur. 2 dakika kuralı burada çok işe yarar. 5 numara. Sosyal medyada gereğinden fazla vakit geçirmek. Kıyaslama duygusu, bilgi yükü ve gereksiz tartışmalar fark etmeden kaygıyı yükseltir. Dijital gürültü, günlük stresin en büyük kaynaklarından biri. 4 numara. Yetersiz su içmek. Susuzluk sadece fiziksel değil, zihinsel stresi de tetikler. Beynin verimli çalışması için su şart. 3 numara. Gereğinden fazla düşünmek, senaryo üretmek. Beyin tehlike yokken bile stres tepkisi verir. Ya şöyle olursa, düşüncesi en büyük stres tuzağıdır. 2 numara. Hayır diyememek. Herkese yetişmeye çalışmak tükenmişlik yaratır. Küçük sınırlar koymak büyük rahatlık sağlar. 1 numara. Uyumadan hemen önce ekran kullanmak. Mavi ışık uykuya geçişi zorlaştırır. Kalitesiz uyku eşittir ertesi gün yüksek stres. Stres çoğu zaman günlük alışkanlıklarımızın bir sonucudur. Bu küçük hataları fark etmek bile büyük bir rahatlama sağlar. Beğen ve abone ol.